Arkadaşlar bu biberin hikayesini anlatıyorum şimdi. Geçtiğimiz yıl bu topraklara, toprak dediğime bakmayın, bu küçücük toprağa kiraz fidesi dikmiştik. Daha doğrusu tohum ekmiştik. Arkasından umutla beklerken bir şeyler bitmeye başladı bunlar. Sonra ben bunu birkaç ay şey zannettim, kiraz zannettim. Sonra bir müddet sonra baktık çiçek açtı. Çiçeği kiraza benzemiyordu. En sonunda biber olduğunu hanım vasıtasıyla anlamış olduk. Arkasından böyle güzel bir biberimiz oldu birkaç ay içerisinde. Bu biberin nasıl olduğunu da daha sonra aklıma geldi. Toprağa işte biber tohumları da ekmiştim ama öylesine yüzüne dökmüştüm. Sonra karıştırmıştım. Kiraz beklerken böyle güzel bir biberimiz oldu. Bu biber çok lezzetli gerçekten. Bir tane olunca da daha değerli oluyor. Şimdi biz bunu salata yapmak için koparma durumundayız. Kopar kızım. Hadi hayırlı olsun.